Arkadaşlar selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kaldığımız yerden serimiz olan CarXstreet'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki oyuna büyük bir güncelleme, büyük bir harita ve dört adet D L C araç geldi. Ee, D L C araçlardan üç tanesini inceledik. Bu da üçüncü olan araçlardan Mercedes E iki yüz Racing Edition, yani yarış pistlerinde kullanılan model. Son bir aracımız kaldı. O da arkadaşlar Huracan, Lamborghini Huracan. Son araç o kaldı. Şimdi onu yapacağız. Ama ben onu, e, body kitleri var ama ben body kitlerini hiç sevmedim, beğenmedim. Daha sade olarak yapmayı planlıyorum. Aracımız bu. Yani bu aracı yapacağız ama daha sade. Yalnız rengi de çok güzel duruyor be. Fıstık yeşili. Bak birazcık da lime green gibi de duruyor ya bu. Tam yeşil gibi de değil. Neyse bakacağız. Body kit'e gel. Yani ben sevmiyorum arkadaşlar. Şu body kit'ler benim hiç hoşuma gitmiyor. Kendim yapacağım. Şimdi kendim yani aracı toparlayacağım. Bir kere birinci bu. Tamam mı? Hayır. Kesinlikle hayır. Aradaki fark ne? He. Evet, tavanla beraber siyah olacak. Mantıklı. Ön kaputu da siyah yaparız o zaman. Bak mesela. Yan taraf böyle olabilir abi. Şöyle olsun. He, şimdi bir dakika. Al. Arka tarafta böyle. Hani body kit'i ben kendim oluşturacağım bu arabada. Yani hani o olan body kit'leri sevmedim, beğenmedim. Bu da çok büyük duruyor abi. Bu ne abartı ya. Arabanın dışına çıkıyor body kit. Ama yine de buna en uygun şu anda bu gibi. Bence bunu kullanalım. Roll cage zaten olacak, sorma. Jantları güzel şu anlık. Şimdi bir aracı komple biz bir boyayalım. Metalik. Fıstık yeşili yapalım şu arabayı. Tamam. Şimdi önce bunu bir fıstık yeşili yap. Tamam mı? Paint job'a gel.
Bence orası öyle kalsın. O çizgi güzel, hoşuma gidiyor. Tamam. Şimdi bunu bu yüzden yaptık zaten. Standart Pearl, Chrome, Atlas, Mat, Standart. Standart. Tamam işte ön kaputla tavanı birleştirsem mi bilemedim. Devam edelim şimdilik. Trunk. Vallahi güzel oldu ha böyle. Ay, ön kaputla birleştirmeyelim ya. Arka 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 motor kapağıyla, motor kaputuyla birleştirelim bence. Bence böyle daha güzel oldu. Şimdi ön tarafı ilave ettik mi? Ya tabii zevkler, zevk ve renk meselesi de hani araç çok boğuluyor yani. Hani fazla şey oluyor araba. Ön taraf böyle güzel duruyor bence. Nacizane. Kanadı da böyle. Tamam, önden arkaya. Ee, ön camdan arkaya olarak planlayabiliriz bunu. Şimdi bunu bizim fıstık yeşiline getirtmemiz irtiza ediyor. Tamam. Bunu da beyle. Jantların rengi güzel. Oynamayacağım. Yani sarı yap. Yeşile sarı gider. Evet. Şu anlık e, renk kombinasyonumuz böyle. Mimarlarımız grup çalışmasını böyle yaptı. Aracı böyle yapacağım arkadaşlar. Sade olacak bu araba. Bence böyle en güzel oldu. Ya illaki body kitli yapmak isteyen olacak ama ben bu arabada body kit sevmedim abi, ne yapayım? Sevmedimse sevmedim yani. Ya bunlar, bunun içine bunlar olmaz. Tamam. Yeşil. Yeşil.
Şu an araç jant olayı hariç tamam. Bir şuna bir jant koyalım adam akıllı. Şuna bir adam akıllı bir jant koyalım abi. Mevzuya devam edelim. Bak şu olabilir. Aynen bu olabilir. Offset'li bir jant da olabilir aslında da ben offset'ten ziyade içten dışa eğimli jantları daha çok seviyorum böyle araçlarda. Ama dediğim gibi bu zevk ve renk meselesi. Yani benim sevdiğimi siz sevmek zorunda değilsiniz. Yani bunun hani kanun hükmünde bir kararname değil bu yani. Hani ben böyle seviyorum, siz öyle seviyorsunuz. Ben de bundan hoşlanıyorum. Yani. Tam bu kapak zaten. Bence biz bu jantlarla devam edelim aga. Aa, burada da güzel model var ha. Bu jant da güzel duruyor. Tamam işte bak içten dışarı. Yok, bence bu jant. Bu jant olmadı ya. Bu jant olmadı arkadaşlar. Farklı bir jant deneyelim bunda. Farklı jant lazım. Yani güzel modeller var. Hangi jantı koyacağımı bulamadım yemin ediyorum. Olaya bak ya. Bu. Yeter, uğraşmayacağım çok. Bu jant daha güzel duruyor. İnce kollu. E, rengini yapmadık. Kafam gidik ya. Arka arkaya dört tane video çekince böyle oluyor. Paint'e gel. Paint'e. Tamam böyle olsun. Hiç kasan kasma yani.
Bence bu araba böyle çok daha güzel oldu ya. Bu araba Huracan, Lamborghini Huracan Evo. Normalde. Şu anda neredeyiz? Neredeyiz oğlum şu anda? Yarış pistindeyiz. Şimdi şu araca bir yüklenelim biz, bakalım ne olacak. Şimdi başla dayı. Şimdi buraya gel. Tamam. Yine puanım bitti ya arkadaş, ben yetiş... Bu oyunda ben puan yetiştiremiyorum. Yarış yapmaktan artık yoruldum, sıtkım sıyrıldı ya. Yeter ama yani. Şimdi on dokuz jant mı? Lan bunda on dokuz jant olur mu dayı? Buna yine direkt yirmi bir yirmi iki yani. Ha. iki yüz seksen beş yirmi beş. iki yüz seksen beş yirmi beş. Bakayım. Tamam. Şimdi canım benim. Kamber açısı. Beyle. Tamam. Braking force. Tamam. Ha bu arada bir dakika ya. Arka tarafı niye yapmadık biz?
Kamberledik de. Şimdi bir dakika. Blazer, Blazer. Ön taraf içeride kalsın. Arkayı çıkaralım. Arka çok dışarıda. Ha, böyle. Tamam, devam ki. Ağırlığı kısacı. Gear shifting. Düşür. Bunu düşür. Tamam. Tamam. Abi şu anda oldu yani. Şöyle bir araca bir bakalım. Bir antin kutin bir şey var mı? Yok. Bir piste çıkaralım şu arabayı. Yakıtı aldık mı? Şurada bir fotoğrafımız yok mu? Şu şekil nasıl? Benzinci arkamızda lan. Şuradan dönelim, bir yakıt alalım. Vurursan üzülürüm lan, vurma. Gas station. Şimdi bir de sporta geçelim bakalım ne, ne olacak araba. Oha. O sesi muazzam lan. Hemen bir foto. Foto şipşak. Şipşak foto. Tıkslayan to.
Bunu benim otoyolda denemem lazım. Önce şu şuraya bir vuralım şu arabayı şuraya. Oğlum çok uzun bir pist var lan burada. Aha Nes. Gitti araba, içim acıdı. Bu araba güzel. Vallahi var ya muazzam, hani hakikaten muazzam bir araç. Ses müthiş. De bu yani bu sayılmaz. Bu normalde bizim bunu normal bir yolda bir vurup denememiz lazım. Yola vurmamız lazım bu aracı. Milletin arabasına vurmadan şuradan çıkaydık iyiydi. Hoşça kal İstanbul Park. Hadi bakalım. Aslında lastikleri değiştirmeden yapıyoruz bunu. Normalde benim bunları lastikleri değiştirerek denemem lazım ama neyse dönüşü de öyle yaparız. Abi McLaren'dan aynı bu. üç yüz yirmi beşi geçmedi McLaren. Bu da yani Nos'lan yani üç yüz yirmi beşi zar zor. Gruba artı. Görüntü güzel, ses güzel. Ama yani yok, olduğundan daha az gidiyor bu araba. Bizim Porsche neydi? üç yüz yetmiş beş yaptık biz Porsche ile ya.
Vay arkadaş. Bu oyunda şu arabaların hızlarını biraz arttırmaları lazım ya. Mobilde, mobilde arabalar daha hızlı. Arada arkadaşlar yazıyor mobildeki arabalar daha hızlı diye de. Anam anam gitti yala araba. Gerçekte de böyle Lamborghini bu renk hem de. Hem de bu renk Huracan. Aynen bu araba. Videosu var hatta YouTube'da bakın. Abi bir kaza yapıyor. Araba diye bir şey kalmıyor ortalıkta yani. Kesin ölmüştür o kaza yapan lavuk, kesin öldü yani, anladın mı? Araba tarlaya uçuyor. Ama üç yüz yirmi ile falan yani araba kontrolden çıkıyor üç yüz yirmi ile. Araba lavuk tarlaya uçuyor. Arabanın motoru bir yerde, gövde bir yerde, ayna bir yerde, lastikler bir yerde, kapılar bir yerde. Araba namına bir şey kalmıyor ortada yani. O lavuk kesin öldü, ben söylüyorum. Ölmediyse bana yazsın. Tıklayanto yani. Çok sade bir araç yaptık ama gerçekten. Sevdim yani. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük buraya kadar diyelim. Çıkmış olan D L C'deki bütün arabaları inceledik. Bu sonuncuydu. dört tane araç geldi D L C'de. Ve bir yarış pisti geldi ki yarış pisti gerçekten çok büyük ve çok güzel. Onu e, söylüyorum. E, ve geri, geriye kalan yeniliklerden olan dört tane aracı da şu anda incelemiş bulunuyoruz. E, farklı içerikler gene gelmeye devam edecek. Yani bu oyun özelinde olur, farklı bir oyun olur. Yani kanalı aktif tutmaya çalışıyorum. Bir hafta on güne taşınacağız. Bakalım ne olacak. O arada bir süre video gelmeyebilir. Kusura bakmayın onun için dostlarım. Ee, dediğim gibi kanalı diri tutmaya, aktif tutmaya çalışıyorum. Ama sizlerden de ricam, eğer ki beğeniyorsanız, zorla değil. Eğer ki beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım.
Buraya kadar değerli vaktinizden bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm CarXstreet'te görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.